Yapay zeka artık sadece rapor yazmakla kalmıyor. Raporunuzu keşfediyor ve canlandırıyor. Peki nasıl? Qwen'in yeni Deep Research özelliği güncellemeleriyle birlikte derin araştırmalar sonucu oluşturulan raporları web sitelerine ve Qwen T T S modeliyle podcast'e dönüştürebileceksiniz. Hemen nasıl yapılacağına geçelim. Öncelikle chat nokta qwen nokta A I adresine geleceksiniz. Ben bunu yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Daha sonra ana sayfası bu şekilde giriş yaptıktan sonra açılacak. Burada Deep Research kısmı var. Deep Research'e basacaksınız ve seçtikten sonra derin araştırma yapmak istediğiniz konuyu gireceksiniz. Daha sonra gönder tuşu var burada ve gönder tuşuna basıp yollayacaksınız. Raporumuz oluşturulduktan sonra bakın sağ tarafta burada Create kısmımız var. Create kısmına bastıktan sonra Web Dev ve Podcast kısmımız var. Üsttekini seçersek eğer web sitesine dönüştürür, alttakini seçersek podcast'e dönüştürür. İlk etapta Web Dev'i seçtik ve gördüğünüz gibi bunu bir web sitesi haline getirmeye başladı. Gördüğünüz gibi web sitesine dönüştürmeyi tamamladı. İlk etapta geldiğimizde oldukça dinamik bir web sitesi haline getirmiş. Buradan istersek kod kısmından kodları da alıp indirebiliyoruz, inceleyebiliyoruz. Şimdi baktığınız zaman bu şekilde bir tema değişimi eklemiş. Daha sonra aşağı indiğimizde oldukça güzel ve detaylı bir halde web sitesine çevirmiş bizim araştırmamızı. Daha sonra bunu nasıl podcast'e çevireceğimize bakalım. Podcast'i seçtiniz. Podcast'i seçtikten sonra burada sizden iki tane ses seçmeniz istenecek. Bu ilk ses sunucunun sesi, ikinci ise misafir yani katılımcının sesi olacak. Bunları da seçtikten sonra Create a Podcast diyorsunuz ve podcast'i de oluşturmaya başlıyor. Podcast oluşturmaya da tamamladı. Hemen dinleyelim.
Right?
Yeah.
Barely learned how to write their name, and suddenly they're getting personalized math problems about.
Bu şekilde indir kısmına basarak da indirebilirsiniz. İsterseniz hızlandırabilirsiniz. Yani Qwen bu güncellemeleriyle gerçekten devrim yaratır nitelikte.